Bim Market 4 Haziran Cuma kataloğuna birlikte bakalım. Resmi katalog ürünlerini sizler için tek tek hazırlıyoruz. Asobu markasından termos 500 mililitrelik 149 TL 4 Haziran Cuma günü. Relax'ın da çelik termosu geliyor arkadaşlar. Bim aktüel ürünlerde 2 litrelik 70 TL. Ben küsuratları yuvarlıyorum. Takipçilerimiz bilirler. Chefs markasından kavanoz kapakları var. Rengarenk farklı farklı desenlerde 4 farklı desende 10 tanesi 4 lira. Desenli viskon uzun etek hanımefendilere medium, large, x large bedenlerinde bir tane daha böyle koyu baskılı çiçekli, bir tane de biraz daha sade bir desen var. 30 lira. Gezer'in çok güzel ergonomik sandaletleri var. Bunlar da yine hanımefendilere özel kırmızı, siyah ve krem renklerde 20 TL 36-40 numara aralığında. Gezer'den kadınlar için trend terlik de var. Artık yaz geldi biliyorsunuz. Kırmızı, pembe ve sarı gri olmak üzere 36-40 numara aralığında 13 TL bir çiftinin fiyatı. Tabii beyefendileri de unutmamış BİM mağazaları 40-44 numara aralığında Gezer erkek terlikleri ise 13 TL. Şimdi kadınlara, erkeklere var, çocuklara olmaz mı? Trend terlik 30-35 numara aralığında yalnız. Ufaklığın ayaklarını ona göre bakmanız lazım. 13 TL. O da böyle herhalde 6, 8, 9 yaş arası. Dijitsu 55 inçlik Ultra HD Smart televizyon BİM Cuma günü 4 Haziran Cuma günü her bütçeye göre çeşit çeşit televizyon getiriyor. 3500 lira arkadaşlar bu televizyon. 65 inçlik olan var, daha da büyük, yaklaşık 150 santim ekran genişliği. 4K çözünürlüğü de destekliyor ve kablosuz internet bağlantısı da var. Android 9.0 işletim sistemiyle 5000 TL diyebiliriz. Derseniz ki daha uygun, daha küçük bir şey, 43 inçlik böyle bir televizyon var. Full HD Linux televizyon işletim sistemli 3000 lira. Daha da küçüğü var, fiyat olarak da daha ucuz. 40 inçlik Full HD Smart televizyon var. Bu da yine Android'li, kablosuz internet bağlantısı var. 2200 lira. 40 inçlik en uygun olansa Full HD televizyon, uydu alıcılı televizyon. Bunun da fiyatı yaklaşık 2000 TL. Şimdi arkadaşlar 4 Haziran'da motosiklet tutkunlarının gözü aydın. BİM çok böyle hani fazla getirmiyor motosiklete dair bu tarz spesifik ürünleri. İhtiyacınız varsa tavsiye ederim. Proline motosiklet kask interkom sistemi 499 TL. Çok fonksiyonlu özel sırt çantası da yine motosiklet meraklılarının ihtiyaçlarından 229 TL. Tabi bu yağmur, su filan geçirmeme özelliği var. Kablosuz mini kompresör ve de powerbank taşınabilir şarj aleti olarak kullanılabiliyor. 249 TL.
Motosiklet lastik basınç ve ısı kontrol sistemi. Evet arkadaşlar, bu da lastiklerin basıncını ve ısı kontrol sistemiymiş. Bu da farklı bir ürün açıkçası. Motosikletleri çok fazla bilmediğim için 199 lira, bilenler tabii ki anlayacaklardır. Universal motosiklet çantası. Evet, arkalarda görüyoruz böyle. 149 lira, kilitli, anahtarlı. Motosiklet sele brandası, malum yağmur var, kar var, güneş var, yıpranmasın diye 20 TL brandanın fiyatı. Motosiklet için ya da bisiklet için ya da kick scooter telefon tutucu, böyle hepsine uyumlu şekilde 80 TL. Çok amaçlı plastik kancalı file, bu da 50 lira. Fakir markasından şimdi temizlik ürünleri var. Jant temizleyici var 15 liraya. Araç içi temizleyici var. Bu da yine 15 TL. Aynı fiyata lastik temizleyici ve aynı zamanda parlatıcı özelliği olan spreyi alabilirsiniz. Torpido temizleyici var. Bunların hepsi 750 ml bu arada. Bu da yine 15 lira. Fakir'in bir de hızlı cila spreyi var. Yine 15 liraya. Oto şampuanı var. Fakir'den 1 litrelik cilalıdır. 15 lira. Şimdi anahtarlık kartlık boyun askısı 7.50. Bunda burada da ne alırsanız 15 lira. Bakıyoruz, mikrobez var. Yine bunlar da motosiklet ürünleri gibi oto ürünleri, otomobil ürünleri 15 lira. Kablo düzenleyici var 15 TL. Kaydırmaz telefon tutucu var. Başka kablo toplayıcı var. Araç temizleme süngeri var. Yine özel, böyle çizdirmeyen şekilde. Organizerli telefon tutacağı var. Ahtapot telefon tutacağı da yine 15 lira. Ayarlanabilir telefon tutucu, kapı ve aksesuar koruma bandı, mikrofiber temizlik bezi, evet bu da çizmiyor, yumuşak. Pasta cila sünger seti, gözlük tutucu, oto etiket böyle farklı figürlerde, yapışkanlı dikiz aynası ve son ürün toz temizleyici de 15 lira.